Merhaba magazin severler. Bugün 17 Ağustos Salı. Ayın sonuna doğru yaklaşıyoruz artık. İlk bölümünü geçtik. İkinci yarısındayız. Zaman ne kadar hızlı geçiyor, değil mi? Evet sevgili Magazinkolik okurları ya da magazin severler, sizlere şu anda Facebook'tan canlı yayında, Instagram ve YouTube'da da bant yayınındayız. Biraz sonra yorumlayacağımız haberlerin geniş detaylarını tekrar her üç platformda gene sizlerle birlikte sizlerin beğenisine sunacağız. Ben sözü fazla uzatmadan hemen dünün haberlerine gelmek istiyorum. Dünün editörün seçimi haberi Ata Demirer'den geldi. Birinci haber. Ata Demirer evde bir kaza geçirdi. Ayağını kırdığı söyleniyor ama o sadece ayağından problem olduğunu söylüyor ve ameliyat olduğunu söylüyor. Ve bu yüzden çekeceği Bursa Bülbülü filminin de çekimlerini ne yazık ki ertelediğini açıkladı. Biz Ata Demirer'e buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Bir an önce sağlığına kavuşsun kardeşimiz. Dünün editörün seçtiği ikinci haber, efendim o kült televizyon kanalı, gerçekten kült televizyon kanalı Flash TV tekrar yayın hayatına başlıyor. Yalnız bu kez eğlence ağırlıklı değil, daha çok muhalif çizgide olan bir yayın kanalı olarak yayın hayatına devam edecek. Uğur Dündar'la şu anda görüşülüyor. Can Ataklı Tele1'den ayrıldı ve Flash TV'ye transfer oldu. Hakan Aygün yönetiminde şu anda Flash TV hazırlıklarını sürdürüyor. Bence bu iyi bir haber. Efendim, dünün acı haberi Karadeniz yöresinden geldi. Karadeniz'in çok ünlü sesi Cimilli İbo koronavirüsten dolayı hayata veda etti. Zaten uzun zamandan beri tedavi görüyordu. Koronavirüs tedavisi görüyordu. Maalesef dün onu kaybettik. Sevenlerine başsağlığı, kendisine de rahmet dileyelim. Biz elimizden başka bir şey gelmiyor. Efendim Güllü Fethiye'de bir kavgaya karışmıştı. Biliyorsunuz kendi işlettiği mekanda. Bunu gazeteler ve ajanslar kiracı ev sahibi kavgası olarak vermişlerdi. Kirayı ödemediğinden dolayı kavga çıktığı söylenmişti.
Dün savcılığa gitti Güllü ve bir açıklama yaptı. Bu açıklamada diyor ki bunun kiracıyla hiç ilgisi yok. Biz ev sahibimizle de gayet iyiyiz. Hatta ev sahibimiz de bu kavga ettiğimiz insanlardan dolayı mağdur. Bu olay tamamen taciz olayı diye açıklama yaptı. Bakalım sonuçları hep beraber bekleyelim, görelim ne çıkacak. Efendim, Zülfü Livaneli biricik kızı Aylin Livaneli'yi evlendirdi. Evet, Aylin Livaneli iş adamı Kaan Ünver ile dünya evine girdi. Aslında bu yaklaşık bir 15 gün, hatta bir aya yakın zaman önce olan bir evlilik. Fakat o dönemde yangın olduğu için basına duyurmadıklarını söylediler ve dün açıklama yaptılar. Böylece Aylin Livaneli'nin de evlendiğini sizlere duyurmuş olduk. Efendim, Seray Sever eşi ve kedisiyle bir yatak pozu verdi. Sosyal medyada çok konuşuldu bu poz. Haberimizde görebilir ve okuyabilirsiniz. Defne Samyeli gün geçmiyor ki bir bikinili resim çektirmesin. Dün de siyah bikinisiyle ortaya çıktı ve ilginç bir paylaşım yaptı. Haberimizde okuyabilirsiniz. Efendim, Filiz Akın'ın hayatı kitap oldu. Hayatın Provası Yok adıyla çıkan kitap. Filiz Akın'ın başarıları, yaşamı üzerine kurulmuş ve biz de bunu haber yaptık tabii. Haberimizde okuyabilirsiniz. Bir evlilik haberi de Vildan Atasever ve Mehmet Erdem çiftinden geldi. Mehmet Erdem'le Vildan Atasever uzun zamandır sevgililer biliyorsunuz ve evlilik tarihlerini açıkladılar. Allah mutlu etsin diyelim. Bir an önce de evlensinler. Funda Arar Kuşadası'nda verdiği konserde kadına şiddetten dert yandı. Lütfen artık kadına şiddet olmasın şeklinde bir başlık attık biz de habere. Haberimizde detaylarını okuyabilirsiniz. Efendim, Kim Milyoner Olmak İster de bir soru soruldu ve bu soru eczacıları rahatsız etti. Sorunun ne olduğunu haberimizde okuyabilirsiniz. Bakalım eczacılar mı haklı yoksa Kim Milyoner Olmak İster yapımcıları ya da soruyu hazırlayanlar mı haklı? Haberimizde okuyabilirsiniz. Efendim, bu akşam Star TV'de ekrana gelecek olan Ada Masalı dizisinin size bölüm özeti ve fragmanını verdik. Sizler bu fragmanı izleyip özetini okursanız diziyi daha bilgili olarak seyredeceğinize inanıyoruz.
Serap Paköz biliyorsunuz Seda Sayan'ın doktoruna ameliyat olmuştu. O ameliyat sonrası çok kötü resimleri paylaşılmıştı. Şimdi de ameliyat sonrası güzel resimleri paylaşıldı. Bakalım güzel olmuş mu? Siz değerlendirin, karar verin. Efendim Özge Özpirinçci sevgilisinden hamile biliyorsunuz. Kendisine soruldu düğün yapacak mısınız diye. O da hamileyken düğün yapamam diye cevap verdi. Neden olduğunu açıkçası ben anlamadım. Hamileyken sahneye çıkılıyor, hamileyken her şey yapılıyor da neden düğün yapılmasını onu anlamadım. Efendim Ebru Şahin'le Cedi Osman'ın mutlu bir beraberlikleri var biliyorsunuz. Basketbolcumuz Cedi Osman, Ebru Şahin de dizi oyuncusu. Tatildeler, tatilden güzel resimler paylaşmışlar. Allah mutluluklarını daim etsin. Efendim Seda Sayan uzun süren suskunluğunu bozdu ve bu kez bir Sezen Aksu şarkısıyla Gel Günaha Girelim diyecek. Ben şarkıyı dinledim. Gerçekten çok beğendim. Çok güzel bir şarkı. Klibini sitemize girerek haberi okuyarak izleyebilirsiniz. Konserler vardı. Yaz konserleri tabii. Bodrum'da Duman, Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda da Mabel Matiz konserleri vardı. Bunlarla ilgili haberleri, detayları sitemizde bulabilirsiniz. Ve Okan Tok, popçu Okan Tok bir ödülle ödüllendirildi. Kendisini tebrik ediyoruz. Efendim sözü fazla uzatmadan ben sizleri videomuzla baş başa bırakmak istiyorum. Yarın görüşünceye kadar hepinize sağlıklı ve mutlu bir gün diliyorum. Lütfen bizi Facebook'ta, Instagram'da takip etmeyi, YouTube'da da aşağıdaki abone ol tuşuna basarak abone olmayı ihmal etmeyiniz. Yarın görüşünceye kadar hoşça kalın. Sevgiler.